Vurabiliyor muyum diye bak.
Aha bir
Bir dakika lan.
Yeni bir şey için mi özür dileyim ben de?
Aynen. Aha bir tane daha.
Yaşıtlarım dururken ananı siktiğim için özür dilerim.
Allah'ını sikeyim, bu çok iyiydi lan.
Koymuyorum lan webcam buraya.
Like ve yorum YouTube'da en önemli şey. Bas geç baba, tamam. İyi seyirler.
Baba görüyor musunuz mu? Baba bak bunu görüyor musunuz?
Ne bakın lan gevşek.
Bu çocukları
Yiyorsun benden.
Ya bu Gökhan Öner niye sürekli bir hayvanlara hayvanlara sövüyor ya?
Bunlar senin olta atmanı bekliyorlar. Ucundaki yemi görüp balık tutmanı bekliyorlar.
Gökhan Öner bence Amerika delisi ha direkt.
Nasıl görüyorlar ya?
Yememeye çalış benden.
Onu böyle iple dolayayım da. Lan! Lan hayır! Salak!
Daha fazla geri gidersem seni
Tam uyumaya gidecektim, gülmekten uykum açıldı Ameke. O nasıl koşmaydı?
Nasıl koşayım koyayım? Koşmama laf et.
Kemalettin.
Ahmet abi.
Ne oluyor lan?
Abi sallamışsın bize.
<laughs> Bana da Kemal salladı diyorlar.
Murat Soner'in Kısmetse Olur eleştirisini izliyorduk. Aynı zamanda bu içeriği yaptıkları için yayıncı değil zaten bu adamlar. Hepiniz benden iyi biliyorsunuz dedim.
Oha! Oo, bu Boomer böyle bir şey mi söyledi?
Evet.
Aa, ne diyor? Ben yayıncı değil miyim şimdi?
Dedim. Bak senin 22 bin izlenme için Kısmetse Olur izlemene gerek yok abi.
Neye gerek var?
Ha o zaman kime salladı burada?
Sanırım Çağrı abiye.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bana. Bana ne? Ben mi izliyorum amına koyayım? Baran'a.
Yine günah keçisi oldu.
Baran 22 bin izlenmiyor.
Yine
Başladı.
Twitch'te kısmetse olur izleyenlerde kim var mesela? Benim bildiklerim Baran, Çağrı, Ahmet abi var.
Çağrı abi var, bir de Çağrı var.
Efe.
Efe Furkaç ama Efe bak Efe nasıl biliyor musun?
Efe
Efe kafası <laughs> elden mi? Ya adam oyun oynuyor. Hemen elden demeyin bir durma amına koyayım ya. Kim var da Efe Uygaç arada açıp izliyor.
Ya yüksek izlenen 20 binlik Çağrı abi var işte. Başka yok.
O zaman tamam, Kemal yine arkadaşlarına laf söylemeye başlamış. Yine dayanamamış. Onun aynısını da bana da yapıyor zaten. Çağırım eğer bir gün görürsen. Vallahi bu adam böyle yani. Bu adam arkadaşlarına laf atan bir insan. Söyleyeyim.
Dramalar hadi bakalım.
Senin de 15 bin izlenmek için bana sallamana gerek yok amına.
Oo.
Koy.
Var abicim, var. Ortalık kısmetse olur. Biz burada içerik yapıyoruz. Ben burada 2 saattir bilim konuşuyorum.
Öyle mi?
Yok, bir problem yok, bir sorun yok.
Ben zaten problem yoktur dedim canım.
Zaten abi ben makyaj da yapmaya başladım bu arada. <laughs>
Bunları yayın dışı ayrıntılı konuşalım, olur mu?
Yine olan
Okey, ince bir fondöten abi.
Burada abi olan bana niye? Bak şimdi olan buraya koyduysa olan bana geliyor burada bir anda bak.
Çok yargılamayın. Haydi hoşçakal sana da.
Ben biliyorum müzisyeni, kudurdu o şimdi.
Artist.
Aa, koymamış oraya.
Gördü ya bu teknolojiyi.
Salak mısın sen? Şaka şaka. Şaka arkadaşlar.
Kemal'imin saçları beyazlamış bu arada, gördünüz mü ya? Alim.
Boncuk boncuk terlemiş ya bak.
Kanka hepimizin vakti gelecek.
Alim bu sene son mu ya? Bırakıyor muyuz?
Dur oğlum, sana ne oluyor ya?
Daha 22 yaşındasın.
Harbi sana ne oldu ya?
Ya. Dur daha yeni
Kim var başka kardeşler?
Bak sesim Ege'nin yayınına gitmese seni çok fena bir şey yapardım. Bir şey yapıp bağırta
Çağırta bağırt.
Bir gün bir çocuk milli olmuş. Demiş babasına, baba milli oldum demiş. Babası demiş otur anlat konuşalım demiş. Çocuk demiş oturamıyorum.
Ben şaka.
Hani ne? Başladıysa saçları beyazlamaya gerizekalı. Ya Ragona ne diyorsun amına koyayım ya gitti. Benim canımı sıkma ya. Allah Allah. Sen ne diyorsun amına koyayım ya?
Oyun yap.
Sevmedim çocuğu.
Böyle yerlerde kullanılır bu item. Öyle her yerde atılmaz.
Bak bir varım bir yokum.
Bıçakladım. Tinerci piç kurusu şako.
Allah. Attım yere.
Oğlum çok iyi vuruyor lan.
Şuraya şey yapsana, önüne bak.
Bu iyi zırhın değil mi?
Hı hı.
Önleri açık olması saçım olmadığı anlamına gelmez. Bu saç.
Geliyor abi. Soner abi vallahi geliyor. Benim de ortalar gidiyor şu an. Gördüğünüz üzere şöyle. Öyle.
Elraenn'in yaptığını bizim yaptığımızı düşünsene kanka birbirimize. Birbirimizi keseriz lan amına koyayım.
Neyi? Harbi lan.
Düşünsene kanka, birbirimize silah sıksak sen gör oradaki kıyamet amına koyayım.
Allah Allah. Önler açıldı birazcık.
Yan tarafa dönsene sana.
Abi şimdi biraz daha açılmamışım. Soner abi ben de kel olduğum için oradan biliyorum da hani kendimizi kandırmak gibi oluyor. Şimdi bak ben burada buraya gösterdiğim zaman bakın ben kel değilim dediğim zaman bu kel olmadığım anlamına gelmiyor. Alo.
Saç ektirecek misin sen?
Vallahi ektireceğim.
Yapma, samimiyet kaçar.
Ne alaka orospu çocuğu, o ne demek ya, Allah Allah.
Kaçar.
Samimiyet kaçarmış. Sizin de amına koyayım samimiyetiniz her şeyden kaçıyor. Abi zayıfladın samimiyet kaçtı. Abi gökten yedin samimiyetin kaçtı. Abi bugün ağzına vermemişler samimiyetin kaçtı.
Yok kanka onlar.
Soracağım.
Allah Allah.
Kel halimi şimdiki halimi.
Allah Allah. Mikrofonu eklemedim dalağının şimdi bak.
Eray.
Zahmet.
Yok.
Oğlum şu an kel değilim ben.
Kim geğirdi ya?
Saçım seyrek.
Diğer tarafa dönünce coğrafi iklim değişikliği oluyor.
Sağdan nasıl düz, soldan, diğer taraftan Laz olabilir bu kadar?
Abi sorma ya. Şuradan kabul seviyesi
Uy amına koyayım.
Abi yani.
O ananı avradını kim o nasıl bir burun? Bir daha dön.
Yok yeter.
Hiç denedin mi peki?
Neyi?
Ali burnundan ses geliyor.
Almış olabilir de nereden bu para?
Bak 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 ortama bak ya bak. Ortama bak ya.
Sponsorluğunda mı bu ev yoksa?
Ne oluyor? Dur ya.
Mertens
Hadi ne diyorsun oğlum?
Burnundan ses geliyor diyor kanka bana.
Nefes sesi demeye çalıştı.
Burnundan ses.
Hani burnum konuşuyor amına koyacağım ya.
Türkçesi yok anın.
Mi daha fazla gol atar yoksa Batshuayi mi?
Batshuayi.
Batshuayi mi Torreira mı?
Batshuayi.
Batshuayi mi Kemal Kılıçdaroğlu mu?
KK aday olmasın.
KK aday. Okey. Yenisi geliyor. Yenisi geliyor Kemal'im. Son sorun 7500 TL değerinde soru.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın mı? Recep Tayyip Erdoğan aday olmasın mı?
Bu son yayınım olsun. <laughs> Şaka şaka olur mu canım?
Boğaz'da yalısı varmış.
Oha, direkt al git.
CSGO'da globalmiş. Tam kötü özellik ama senin için yine iyi. Her zaman sarhoş geziyormuş. Seni her gördüğünde azgın bir şekilde senin babanın adını bağırıyor.
Oyun ne lan?
Seni böyle yapıyor. Abi.
Tabletop Simulator oynayalım mı?
Ya Tabletop'u biliyorum ben.
Bu bulduğum insanın erkek veya kadın fark etmez. Mükemmel iletişim yetenekleri var. Favorim
Bizim ekip maymun ki bizim ekipte scripted'ler bilmiyorlar mesela. Biz zamanla Ferit abinin Körüs'te Mörüs'te oynuyorduk amına koyayım 2016-2015'te.
Aşırı iyi oyun lan.
Bizimkiler bilmiyor. Bizimkiler anca bak şimdi gelirler birazdan odaya. Bak net söylüyorum.
Vallahi bilmiyorlar mı?
Vallahi bilmiyorlar kanka. Bak odaya gelecek. Birazdan odaya gelecekler. Ne oynayalım dediğim zaman Valorant 5 vs 5, LoL 5 vs 5. Daha başka oyun şeyleri yok.
Oynayalım gel bak.
Nesin sen? Order?
Nasıl oyunu?
Kafe güvercin taklası atsana.
Ya siktir git, ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Dönmüyor bu. Bu dönmüyor kanka.
Ne yapıyorsun lan?
Ne kim?
Sen.
Uçak sürüyorum. Canım çekti amına koyayım o kadar uçak editi görünce.
Bu hangi oyun?
War Thunder.
Sponsorluk veriyor mu bunlar?
Alayım mı şunu? Şunu vurayım mı?
Vur bakayım.
İzle.
Sponsorluk veriyor mu bu oyun chat? Tamam
Bak amına koydum.
Veriyor.
Veriyorsa izlemek dur.
Verirse adımı ver.
Tamam.
Müzikleriniz aynı. Yıldız Tilbe dinliyor kendisi.
Bu da çok iyi. Bak,
harika bir adam.
Amına koydum onu.
İki tane kötü özellikleri var abi. Birisi sadece götünden yemek yiyor.
Doyururuz.
Evet.
Ama her gün bamya mı yiyecek ortağım? Yemekte bamya, sekste bamya yeter a**ım demiş.
Sen ne yapıyorsun Akın?
Ben iyiyim, seni arıyordum ben.
Beni mi arıyordun?
Ha, seni buslamam lazım.
Ya aga benim kitle yine niye Sinjo'ya kaydı ya? Ya alo. Ya bizim kitle niye amına koyayım sağa sola gidip izlemeye başlıyor ya?
Kaybediyoruz bak yavaş.
Bak gidiyor abi bizim kitle. Alo.
Kanka tutamıyorsun ki.
Eray 2 gündür Reddit yapmıyorsun ya.
Çok mu?
O yüzden olabilir mi?
Kaç şimdi boyun Kaç senin?
Olabilir.
1.65.
Sinjo'dan uzun amına koyayım çocuk.
Sinco senin yaş kaç?
Sen cücelik misin seç?
<laughs> Ezgi kaç kişiye?
Çocuk bana boy şakası yapıyor.
Ezgi 3 5 kişiye abonelik etmiş. Çok teşekkür ederim. Cansınız. Ahmet aramıza katılmış. Çok teşekkürler. Devam.
Fikirlerimizin ayrı düştüğü çok nokta oluyor.
Ben zaten
belki BBL'i yapan.
Ya bir de şeyde falan çok mesela Ferit'le anlaşamıyoruz. Ben mesela free spin satın al diyorum.
Ha işte alınmaz free spin satın. Çevireceksin onu.
Tekli
Salak, ben sana öyle diyorum amına koyayım, sen yine alıyorsun.
Abicim oran var.
Çevir gir, anladın mı?
Çok iyi.
Eren az önce beni çekmişsin.
Video izliyorum.
Hobbit ne oynamak istersin?
O ne demek ya?
Genel şu an mesela oyun oynayalım desek ne oynamak istersin?
Rust.
Ben de
Rust yok dedik ya bugün. Mesela Rust haricinde.
Risk diye bir oyun var. Yeni çıkmış bu arada. Bayağı iyi.
GTA olabilir. GTA özledim çünkü çok az oynuyoruz artık.
Sen bu değilsin.
Başka ne? Valo mu diyeyim?
O ne demek sen bu değilsin?
Sen bu odaya gelip senin yanında iki tane yardakçı olur. Gelirsiniz siz odaya. Valo 5 vs 5. Ben orada bağırırım, çığırırım, hayır derim. LOL 5 vs 5 demeniz lazımdı. Niye böyle oldu bugün?
Tamam. <laughs> Kanka
bir gitsene bir. Ben alışkın değilim buna.
Tamam.
Bir git, ben 2-3 dakika sonra bir daha gel, tamam mı? Hadi.
Kızı gördün mü hareketi?
Ezgi 5 kişiyle abone etmiş. Çok teşekkürler.
Bunu Eray yaptı.
Alo.
Alo.
2500 lira almış.
Hadi beyler.
Ne giriyoruz? Hadi oğlum 10 kişiyiz, hadi 5'e 5 olalım.
Ya bana girmeyelim ya kanka. Bana girmeyelim ya.
Tamam kanka rol girelim oğlum. Biz LoL oynuyoruz o zaman.
Tamam oldu. He tamam. Ben istediğimi aldım, videomu izleyeceğim. Eyvallah.
Tamam şimdi cidden ne giriyoruz oğlum?
GTA kardeşim GTA.
Ne zaman biter videoların?
Baba.
3 dakikayı bitiyor.
Bu son başka video yok mu?
Yok.
Ne oluyor oğlum arkada? Aynen sikip sıraya bassanıza beyler gelin.
Bana niye getirdin ya?
Lan!
İyi misin lan?
Lan ne yaptın geliyor?
<laughs> Dur oğlum. Ben yayında olduğumu unuttum ananı sikeyim.
Daha önce de mekanik geçmişim var.
Mekanik geçmişiniz de var abi.
Selamun aleyküm. Allah selam. Aleyküm selam Mahmut, hoş geldin. Hoş geldin.
Alo.
Alo, kolay gelsin, müsait miydiniz?
Sabah akşam sikem taksi, hoş geldiniz.
Af buyur.
Sabah akşam sikem taksi. Tamamdır, konumuzu atarsanız sizin yanınıza gelebiliriz. Konumuzu atarsanız telefon numarasını. Merhabalar. Hayırlı akşamlar olsun. Bir kaza oldu, ben sana döneceğim.
Bu salak galiba serverda geğire geğire uyarı mı yemiş? Ben öyle bir şey duydum. Hani bu olay doğru mu bilmiyorum. Bunun var ya geğire.
Sen bir kapatsana.
Bu bizim ortam zannetmiş amına koyayım. Geğirip sıçıyordu ya yayında. Ben izledim de bir gün ya. Oğlum bu adam gerçekten şu an RP King ya Twitch'in. Vallahi bak arkadaşım olduğu için söylemiyorum bak harbiden.
En iyisi. Şakası en iyisi bence.
Bak, Bilmiyorsanız bu adamı hala şey yapmadıysanız, izlemediyseniz bu adamın bir RP yayınını bir izleyin ya sadece. Çok bambaşka bir seviye ya.
Yanında.
Vallahi helal olsun.
Gözünü görmüyorsan kulaklık ne o bunun çocuğu, kulaklık ne amını siktim. Araçtan indir ananı s**erim vallahi ha. Çıkın. Arabadan in. Çıkın. Yakın bir yerde misiniz? İkiniz de yakın yerlere gidiyorsanız ben Karşıyaka'ya geçeceğim ben. Karşıyaka'ya geçeceğim. Değişim saati var hadi.
Mahmut abi.
Olmadı biz tekrardan çağıralım o zaman.
Mahmut abi galeriyanın oradan geçer misin?
Kolay gelsin.
Arkadaşlar.
Ben de anlamadım.
Kardeşim sen nereye gideceksin?
Benim psikolojim bozuldu. Ben psikolojim, benim sıkıntılarım var, benim problemlerim var. Benimle uğraşmayacaksın işte.
Hıçkırığım geçti. Nasıl bir oyunmuş bu ya?
Ananı sikeyim. Lan ne oldu?
Monitöre yumruk attı.
Lan ne oldu?
Ben bunu izledim ve yarıldım.
Aduket attı amına koyayım. Oğlum öldü.
Yazık amına koyayım kadına ya.
Asiktir. Tak. Yolunda gibi gözüküyor oradan. Geride kalana dayana dayana. Bende de ses vardı işte.
Bu şarkının ismi neydi lan?
Ya Svegi ben yapacaktım bunu ya. Ya Svegi yapmış ya.
Ses al ses.
Kule sesi.
Bir dakika.
Of.
Kandı.
Yok yapmış Svegi artık alınmaz.
Eray Jirox Yeniçeri kostüme çıkacaktı. O çıkmadan önce sen çıksana.
<laughs> Yeniçeri kostüm. Ezgi çok teşekkürler 5 abonelik için bu arada. Görün görün bak abonelik hediye etmeyenler görün. O parayla 50 lirayla umarım zengin olursunuz bir gün. İnşallah. Atmıyorsunuz ya tamam inşallah. İnşallah o 50 lirayla zengin olursunuz da tamam mı? Ondan sonra atmadım dersin ileride bir gün. İnşallah. Amin. Amin amin kardeşim amin. Umarım 10 milyon 20 milyon para kazanırsınız da dayanışmanın ne olduğunu öğrenirsiniz umarım.
Amin.
Sanal dilencilik başladı yine. Bertil'e çok teşekkürler. 5 abonelik. Çok teşekkürler, çok teşekkürler hocam. Hadi bakalım oyun zamanı geldi. 2,5 saattir IRL'deyiz. Kısaymış yine 2,5 saat. Vallahi kısa aga. 2,5 saat dedin nedir ya?